Bugün tasarımcıların, fotoğrafçıların ve hatta iç mimarların yaşadığı büyük bir problemin çözümüyle karşınızdayım. Nedir bu problem dediğiniz zaman monitörde doğru rengi alamamak. Aslında çözümü çok basit. Pantone renk onaylı monitörler var ama bunu Türkiye'de bulmak gerçekten çok çok zor. Biz de bu sıkıntıya değindik. Eksik olmasınlar, witstore Dünya Teknolojileri firması bize yüzlerce firma arasından arayıp da bulamadığımız monitörü temin ettiler, kargoladılar, hediyesiyle beraber gönderdiler. Müthiş derecede güzel bir fiyatta gönderdiler. Sizlere özelde fiyat aldık kendilerinden. İndirim kodunu açıklamaya belirteceğim. Ürünün bize ulaşması iletişim kurduğumuz andan itibaren toplamda bir gün sürdü. Tabi bu İstanbul içerisinde geçerli. Getirdiler, teslim ettiler, kurulumunu sağladık, deneyimledik. Size de bu ürün için kontenjan ayırttık. Stoklar bitmeden almanızda fayda var. Çünkü gerçekten Pantone onaylı monitör bulmak çok çok zor. Hatta mümkün değil. Böyle bir şey ayırmışken firma, koşun alın derim size. Monitörün linkini aşağıya bırakıyorum. Oradan erişebilirsiniz. Bir de çok özel bir ürün geldi yanında. Benim çok çok mutlu olduğum bir ürün oldu bu. Turbox. Adı Turbox. Bu ürün fotoğrafçıların, tasarımcıların da işine yarıyor. Detaylara değineceğim ama ürünü biraz deneyimlemem lazım. Deneyimledikten sonra ürün tanıtım filmi olarak da karşınıza bu ürünle geleceğim tekrardan. Ama onun öncesinde beraber bir bakalım ürünler neler. Daha fazla ürün seçeneği incelemek için witstore hesabını takibe alalım. Beni de alın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.